Mustafa şu şeyleri bir atak da. Geldin mi beşe?
Ha şöyle vurak geçer.
İyi tamam. Şey, iki kişi ızgarasın. Hasan geri mi gitti?
Ha geliyorlarmış geri.
He?
Malzemeyle ekmek getir. Malzemeyle ekmek getiriciler.
Ustam nasıl bugün biter mi inşallah?
Biter inşallah.
Ya hayırlısı inşallah. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Bugün biter inşallah.
Bitmese de sıkıntı yok. Yarın biter inşallah.
Ne dedim?
Bitmese de sıkıntı yok. Yarın biter diyor.
Yarın biterse bizi kovar adam burada. Hem de var ya kılıcının.
Ustamız iyi maşallah ya vallahi. Hızlı.
İyi de göbeği büyük olmasa
Ya işte onu da idare edeceğiz artık.
gece kalpten
Elle atıyorsun lan Mustafa. Ha elle atıyor. Niye şeye dayamıyorsun duvara ızgaraları?
gece ölür gider diye korkuyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben akşamdan alırım paramı. Gece ölürse kimden alacağım?
Parayı veririz ya. Para sıkıntı değil ya. Biz veririz ya.
Adamın önce vereceği.
Ustanın kefiliyim ben ya.
Ha.
Şurada bir şurada. Peşini alırsak para bir seviniliyor var ya.
Peşin para da çabuk harcanır ya. Ustam kolay gelsin ustam.
Lan altını vur Mustafa, geri suyunu düşür. Ortaya bir tane vuruyorum onu. Kapısı falan çarptı. Onu her dediğini tutarsan öyle. Tamam de.
Onların ne dediğini yaparsan onlar kovar seni.
<laughs> Onu demiştim.
Şimdi şunu
Geçen sene çalışıyor.
He.
O bir tane kepçeci var. Sahada koca o şey, kepçeci
al.
Tamam.
bunu gördü mü şuradan yemeğe gelecek ya. Şantiyenin yemeğini.
He.
Tam bu tarafa dolanıyor bir taraftan. Şey bu ya ya.
Allah Allah.
Kepçeci.
Bak hele.
O.
İki tane bir buçuk metre salma gelecek ya. Mustafa.
Hı.
Birer buçuk metre salma getireceğim mi?
Hı.
Kepçeci gel bunu götür diyor.
Her zaman kepçeci çağırıyor.
Ha.
E, kepçeci.
Yok da diyemiyor.
Bende bel fıtığı var, ben götüremem.
Kepçeci bunu gördü mü zıt tarafa gidiyor.
He.
Tam ya yemeğe gelirken de zıta gidiyor.
He.
Adam yemeğe gel.
Öyle. Ben, ben böyle olsa kaçarım öyle. Adam haklı.
Kardeş bende bel fıtığı var, ben götüremem.
Yok. Adam da haklımış ya.
Niye?
He?
Adam ne diyor bize?
Öyle değil.
Malzeme getirsin getirmiyorlar.
Şimdi, şimdi düşe, de, düşeceğin kuyuya sen giden ya göz göre göre.
Bak bak, adam ne diyor biliyor musun? Sırtınızda getirmeyin, kepçe var diyor.
<laughs>
Öyle mi diyor?
Ha?
Kepçe şirketi mi?
Adam götürüyor.
Adam bana piramitleri kesti. Eski kullanılmış piramitler var, onları kesmiyor.
Sıfırını kesiyor.
Sıfır yetmiş santime kesti, kesti atıyor.
Daha hiç kalıba girmemiş.
Allah.
Ha ben yalancı ha.
Ya, yazı, yazıdayım belki ya.
Oraya ben veririm.
O da var, doğru söylüyor.
Adam kes diyor ya.
Ya.
Ben dedim benim elim varmaz ben kesemem dedim. Abdi abi dedi ki ben keserim dedi.
Vallahi ben de keserim. Gerçek ben de kesemem.
Ya
Vallahi kesemem.
Bak bak.
sıfır daha ya.
Rahat.
Bak hele, beni çaya gönderiyorlar. Ben gidiyorum yatıyorum.
Elle at lan.
He?
Elle at, elle, elle, su korkma değil.
Elle at elle. Sık atma lan elle at.
Elini at ya. Benim keser atmış ha.
Öyle mi?
He. Yok çizgiyim şuraya bak değil mi?
Bak hele.
Ha.
Şş, onun şeyi oldu. Sen kısır.
İyi bu an dediğin yer.
Bir bana. Çok Sen çok musun bu?
Deli gibi oluyor mu? Kalın benim de şeyim kalın ha.
Bak hele. Alo.
Öyle mi? <laughs> Kim olmuş?
Yeşili çek de ortaya da.
Şuraya atayım abi.
Ne abi?
Ek yeri buraya gelir ya. Şuraya sık kalan yer burada kalsın.
Ya oraya bırak.
Onu çaktım bir sefer. Şuraya bir tane atayım.
Ya ortaya at. Nereye gelirse. Belki iki buçuk piramit atılır.
Gerileşti mi?
Ben şuraya bir tane atayım.
Ha sen oraya at. Tamam mı?
Kim öyle? Vallahi bana diyorum öyle.
Bakın niye
Hayır, hayır bu nerede kaldı ya?
Bu şeye geliyor. Yanımızda epey çalıştı iyi bunu.
Diye mi yok zaman?
Şahin gerçek yok.
Şimdi bak hele arkadaşlar.
Burada.
Şöyle bak.
Şu odaya üç metre istiyor ya bak. Oraya vereyim o üç metreye atın.
Ver ver üç metreleri ver ya oraya.
Ha tamam mı?
Bu parçaları sonra.
Gel, parça gelecek şimdi.
Ha.
Kaç tane lazım oraya? Dört.
Ara abi.
Bir tane beraber on altı olur.
Abi şuradan e, üç, iki erkek bir kız gördün mü buradan geçerken?
Yok.
O demirleri doğrudan, o betonun oradan başlıyor. Diğer taraf, diğer taraf sandık olur. Bir taraf sandık olur. Üstüne attığım rica direktmen sağına o sağın ne kadar olacak?
Her gün şeyden oruç vardı.
Bir yirmi oldu mu tamam mı? Şu merdiven üstü kapanacak. Ha? Oraya değil, oraya.
Şurayı mı diyor?
Ha?
Bir kere.
Yaylanın gözünde mi de oruç ağacı var.
Ben de gözünü atıyor.
Bak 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 yavaş çek daha. Az daha çek. Tamam.
Valla hadi millet. Ya istersen yüksek, düşmeye sak edek.
Yardım etmiyor ki kişi çay.
Ne güzel diyor.
Direkt dışarıdan kaldıramıyor, ağır ağır kalır. Öbür tarafa koydum tamam ya. Görev olur. Öbür tarafa da görev olur. Görev de yeter mi?
Ya ben ya.
Yok.
Varım bu tarafa mı atayım, öbür tarafa mı atayım? Bak.
Gelsin bu adam aşağıya.
Bak kimin nerede o ya? Mustafa üstünü biraz şeyden ya. Onlar hiç altına girme. Ben zaten Ona bir girme. Adam oraya götürdü.
Herkes. Çay içeceğiz mi?
Bana de bunu da.
Gelin o zaman bisikletleriniz de bu tarafa gelin.
Yarım mekanı bak.
Ne olsun ki?